Bismillahirrahmanirrahim. Temiz. Açığa çıktıkları zaman böyle nanik yaparlar. Tıkırtımız duyuldu. Başka olay olmaz. Diğerleri masum. Orhun'un kedisi, seni oraya sıçtırmıyorlar mı? Allah Allah. Penceremin önüne sıçmıştın. Namaz vakti gelip karşıma sıçmıştın. Sıçar rolü yaptın. Seni niye burada kullanmıyor? Hmm. Sabah güzel kedi oyunuydu kuaför. Artık buralara, oyun parkına bok döşeyemiyorum. Evet, e, çıkma zamanıdır. Havlu asacağız. Taşıyın kedicik. Bir tane de büfede var. Eskiye göre sıfır. Hamilelerin gıda aldığı yerde. Bir tane de çöplükte görüyoruz. E, aynı yere ekmek israfı şaşmaz. Ve yanlarında boklar şaşmaz. Simit bunlar. Buraya da döküyoruz. Düşünün be, çocukların oynadığı yerde kurtlu kurtlu boklar. Ne yapıyor o boklar? <laughs> Araştırmalarına bakıyoruz. İnsanın hayatını değiştirir. Beyne kadar ulaşıyor. Ve bir tane kazıyan eşeğin köpekli durakta hazır. Tesadüfen. Burada park etmişti Haytap otobüsü. Yeni bir surat, daha önce hiç görmedim. O da doktordu.
Evet, otobüs kalkana kadar oradayız. Pencereyi açıp devamını anlatalım. Hmm. O ne? Pencereyi açtık, tek hareketi yok mu? Ee, ondan sonra devam ettik yola. Hmm, tahmin etmiştim Kadıköy'de iner inmez bir tane. Minibüse bindik. Kadıköy içinden geçerken e, bazı e, ışıklarda durmamız lazım oldu. Orada vardı tasmayla, sadece tasmayla gezdirenler gördük. Daha önceki gidiş çekimimde e, çektiğim, pardon anlattığım tonla on, onlarca kediyi besleyen o inşaatçıda tek bir tane yoktu. Biraz aşağısında kapının önünde iki tane hayvan. Ondan sonra kapattım dedim. Şimdi e, Erenköy'e kadar bir şey karşımıza çıkmaz. Gerçekten öyle oldu. Oraya varınca birkaç tane gördük. Ki bütün yol boyu fazla değil be. O kadar fazla değil. Tesadüftür. Sonra içeri girdik randevuya. Sorular oldu davalarım hakkında. Nasıl oluştu, nasıl başladı diye. Ben de anlattım ifademde olduğu gibi. Sonra hanımla konuşmak istediler. Ona sorular sordular. Yusuf evde nasıl? Tekrar e, öfkeli mi sorusu geldi. Nedeni ise besbelli. Narkopat, narsist örneği şişirmiştir bu sinirli sinirli diye. Anında bir köpekli geliyor, ben penceremi açtım diye. Buraya uğramadı, çok tuhaf. Alışık bir durum değil. Fakat bizim başkanımızın konuşmasına rağmen o sinek dalmaya çalıştı. Parka sokmak zorunda. Oyun parkına. Yeni bir tip. Maceramız böyle geçti. Eve döndük. Yeni bir randevuyla Kadriye Orhon'un kedisi fırladı.
Bir hafta sonra yeni bir randevumuz var. Heyete çıkacağız. Ondan önce diğer yerde bir randevumuz olacak. Bana iğne vuracak. O iğnelerde ne var, nasıl bir yan etki var, sıkıştırıyor ilk günü. Hormonlu mu nedir? Herhalde o şeyleri yaparak senin sinirlenmeni sağlıyorlar belki. Fakat Allah sabır vermiş. Devam et şoför. Hayvanlığı görmemek için kapattım duvarı seyredin. Sonra Üsküdar'a indik. Cuma için hiçbir değişiklik yok. Marmaray'ın dışında köpekler, cami avlularında kediler ve tuhaf bir şekilde bütün yol boyu kaç tane, altı yedi tane gördüm. Ee, hepsi dişi. Kucağında minik süs köpekleri. O kadar fazlasını şimdiye kadar görmemiştim. Hepsini buraya bekleriz.